Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bilim Adamları serisinin 8. bölümü olan Aziz Sancar'la beraberiz. Aziz Sancar. Aziz Sancar, Türk doktor, akademisyen, biyokimyager, moleküler biyolog ve bilim insanıdır. Yapmış olduğu çalışmalarla 2015 yılında Nobel Kimya Ödülünü kazanmıştır. 8 Eylül 1946'da doğmuş, 76 yaşında, Savur Mardin'de doğmuş. Hayatı 1946'da Mardin'in Savur ilçesinde orta gelirli çiftçi bir ailenin 8 çocuğundan 7.si olarak dünyaya geldi. Aziz Sancar ilk ve orta eğitimini Mardin'de tamamladı. Lise yıllarında futbolla ilgilendi. Ancak son sınıfta futbolcu olmaktan vazgeçerek yüksek öğrenimine devam etmek üzere İstanbul'a gitti. Bu da onun gençlik fotoğrafı. 1963 yılında girdiği İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesinden 1969 yılında birincilikle mezun oldu. 2 yıl Savur'da bir sağlık ocağında hekimlik yaptıktan sonra bir NATO tubitak bursu ile önce Johns Hopkins Üniversitesi, ardından Dallas, Texas Üniversitesi'ne gitti. Dallas'tayken üniversitenin moleküler biyoloji programına ve Claude Rupert'in, umarım doğru okumuşumdur, laboratuvarlarına katıldı. Bu laboratuvarlarda Sancar, danışmanı Claude Rupert ile fotoliyaz olarak adlandırılan bir geni klonlamış ve genetik mühendisliği ile bakterilerde çok yüksek oranlarda çoğaltmıştır. Bu genin kodlandığı enzim ultraviyole ışıkları ile zarar görmüş DNA onarımı yapmaktaydı. Bu buluş Aziz Sancar'ın önce yüksek lisans ardından doktora derecesi almasını sağladı. Aziz Sancar 1977-1982 yılları arasında Yale Üniversitesi'nin Tıp Fakültesi'nde çalıştı. Bu dönemde fotoliyaz enzimi çalışmalarına da ara verip nükleotit kesim onarımı araştırmalarına başladı. DNA onarımı dalında doçentlik tezini tamamladı. 1997 yılından itibaren araştırmalarını biyokimya ve biyofizik alanında yaptığı çalışmalarla tanınan ABD'nin Kuzey Carolina eyaletindeki Chapel Hill'de Kuzey Carolina Üniversitesi Biyokimya ve Biyofizik bölümünde sürdürmektedir. DNA onarımı, hücre dizilimi, kanser tedavisi ve biyolojik saat üzerinde çalışmalarını sürdüren Sancar, 415 bilimsel makale ve 33 kitap yayınladı. Sancar kanser tedavisinde sirkadiyen saat kullanımıyla ödüller aldı. 2001 yılında Amerikan Kimya Cemiyeti tarafından verilen Kuzey Kuzey Carolina Seçkin Kimyager Ödülünü almaya hak kazanan Sancar, 2005 yılında bilim dünyasının en prestijli üyeleri arasında yer alan ABD Ulusal Bilimler Akademisi'ne seçilerek bu akademiye seçilen ilk Amerikalı Türk bilim insanı oldu. Bu ödülü aldıktan sonra ABD'de okuyan Türk öğrencilerine yardım etmek ve Türk-Amerikan ilişkilerini geliştirmek amacıyla eşiyle birlikte Aziz ve Güven Sancar Vakfı'nı kurarak ABD'nin Kuzey Carolina eyaletinde Carolina Türk Evi isimli bir öğrenci misafirhanesi açtı. 2006 yılında Türkiye Bilimler Akademisi'ne asli üye olarak seçildi. Sancar, hücrelerin hasar gören DNA'ları nasıl onardığını ve genetik bilgisini koruduğunu haritalandıran araştırmalarından dolayı Amerikalı Paul Modrich ve İsveçli Toan Lindahl ile birlikte 2015 Nobel Kimya Ödülü'ne layık görüldü. Bu üç araştırmacı 30 yıldan uzun süre birbirlerinden bağımsız olarak ve büyük oranda bakteri hücrelerinde çalışmaktaydılar. Sancar, nükleotit kesim onarımı alanında buluşlar yapmış, Thomas Lindahl ve Paul Modrich ise diğer DNA onarımı mekanizmaları olan bazı kesim onarımı ve yanlış eşleşme onarımını keşfetmişlerdir. Aydınlattıkları temel mekanizmalar daha sonra insanlar dahil olmak üzere kompleks organizmalarda gösterilmiştir. Örneğin nükleotit kesim onarımı bozuklukları ile deri kanserleri arasında doğrudan nedensel ilişki bulunmuştur. Aziz Sancar, İsveç Kraliyet Bilimler Akademisi tarafından verilen Nobel Kimya Ödülü, Alfred Nobel'in ölüm yıldönümü olan 10 Aralık'ta düzenlenen törenle verdi. Ödül İsveç Kralı 16. Umarım doğru okumuşumdur. 16. Carl Gustaf tarafından takdim edildi. Sancar, beni bu ödüle getiren Atatürk'ün ve Türkiye Cumhuriyeti'nin yaptığı eğitim ve devrimidir. Dolayısıyla bu ödülün sahibi Atatürk ve Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil eden Anıtkabir Müzesi'dir diyerek Nobel Kimya Ödülü ve ile madalya ve sertifikasını Anıtkabir'e teslim etmiştir. Ödül Anıtkabir'deki Atatürk ve Kurtuluş Savaşı Müzesi'nde kendisine ayrılan özel alanda sergilenmektedir. Sancar 2016'da yaptığı bir açıklamada 5 TL üzerindeki DNA sarmalının hatalı olduğunu, bunu Merkez Bankası'na ilettiğini ancak uyarılarına rağmen bunun düzeltilmediğini söyledi. Ayrıca Aziz Sancar'ın ismi Türkiye Milli Eğitim Bakanlığı tarafından İstanbul'da 2018 yılında proje okulu olarak açılan Aziz Sancar Anadolu Lisesi'ne verilmiştir. 2019 yılında Aziz Sancar, Ahmet Davutoğlu'nun ricası üzerine katıldığı ve 4 senedir yürüttüğü İstanbul Şehir Üniversitesi'nin mütevelli heyeti üyeliğinden istifa ettiğini duyurdu.
Burada da aldığı ödüller var arkadaşlar. ABD Ulusal Bilim Vakfı Genç Araştırmacı Ödülü 1984, Amerikan Fotobiyoloji Derneği 1990, ABD Ulusal Sağlık Enstitüsü 95, tubitak Bilim Ödülü 97, ABD Fen ve Sosyal Bilimler Akademisi 2004, ABD Ulusal Bilimler Akademisi üyesi 2005, TÜBA Türkiye Bilimler Akademisi üyesi 2006, Vehbi Koç Ödülü 2007, Nobel Kimya Ödülü 2015. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve benim şeylerimi, videolarımı beğeniyorsanız bir tane de like'ınızı esirgemeyin lütfen. Ben yeni kitap yazıyorum. Kitabıma da lütfen destek verirseniz çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.